Akü bitti ya saat 4'ten. Hamam palaestra kompleksi. Tapınaktan tiyatro. Mozaikler var orada.
Gel. Böyle bir yerde köyde yaşamak ne güzel bir şey ya. Dilim damağım kurudu.
Şunlara bakar havadan. Medeniyetin en önemli yapı taşı nedir deseler ne dersin?
Tamam.
Taş. <laughs> Hamam mı dedin?
Hı. Temiz olmayan hiçbir toplum medeniyet kuramamış. Kursa bile topuklu ayakkabıyı okudum.
Hmm.
Topuklu ayakkabı tabii günümüzdeki formuyla değil, Fransızların evde kakasını yaptığı bir alet. Fransa bize medeniyet öğretiyor. <clears throat> Bir de Edirne'de söylemeyi... Ha, sen yoksun Edirne'de. Kafalar karıştı. Edirne Osmanlı İmparatorluğu.